Evet, herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Ee, Grand Utopia'da arkadaşlar yeni şehirleri bir gezelim dedim. Ee, buradan Stelmar'dan arkadaşlar, Stelmar'dan çıkıp e, şu Gerardmer'e bir yük almayı düşünüyorum. Şu anda Stelmar'dayım. Buradaki lojistiklerden bir tane iş bakacağız. Şöyle arabamızda Volvo arkadaşlar. Şuradan iş alabiliriz galiba. Şöyle bakalım be. Aynen arkadaşlar. Şuradan tamam, şunu alalım arkadaşlar. Neredeymiş yükümüz? Hmm. Yavaşça gir abi. Tamam. Evet arkadaşlar, yükümüzü aldık. Şimdi yavaştan yolumuza çıkalım. Güzel bir yolculuk olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sakin sakin gideceğiz. yedi kilometre yolumuz var. Abi buradan döneceğiz galiba. Aynen. Oo, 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 oo. Arabalar park etmiş. Az kalsın dokunuyorduk yani. Abi hafiften böyle alacakaranlık, böyle gün doğumu zamanındayız. Yanlış görmüyor isem gün doğumu zamanındayız. Tam böyle sabaha yakın efsane bir hava var. Işıklarımızı da yakalım abi. Şuradan inceden dönelim yavaştan. Bu saatte zaten kimse olmaz trafikte. Derken bir tane ekmekçiler falan geliyor. Evet. Buradan yavaştan salalım bayır aşağı zaten. Hop. Dikkat. Abi haritayı çok güzel yapmışlar. Yani benim çok hoşuma gitti. Şuradan şöyle yavaşça dönelim.
Bir dakika abi, orada şey mi var? Aa, balıkçı tekneleri, yatlar falan var. Süper. Denizde. Pardon. Pardon. Polismiş. <laughs> Evet. Polisi selektörü çektik. Evet. Yeni şehirler arası yol arkadaşlar. Bu yeni güncelleme bir nokta on iki güncellemesinde geldi. E, haritanın bir nokta on iki güncellemesi tam bir kırk bir ve bir kırk ikiye uyumlu. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Ben bir kırk ikide oynuyorum. Karavanların park yeri herhalde burada. Bakayım. Yok, sadece iki kişiymiş ya. Tesadüfi. Ama evler falan şahane olmuş yani. Şöyle baksana arkadaş. Benim çok hoşuma gitti yani. Bak solluyorsun da burada önünü göremeden nasıl solluyorsun? Dostum ya. Ölümüne gidiyorsun ya. Sahil kenarından arkadaşlar yavaş yavaş gideceğiz. Acele etmiyoruz. Sahil yolundan yavaş yavaş gidiyoruz. İleride sert bir viraj var. Birazcık yavaşlarsam burada sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Evet. Oy oy oy. Burada bir evler daha var.
Yani buraları gündüz vakti aslında gezmek lazım arkadaşlar ya. Yükü teslim edelim de bir dahaki olmazsa yükümüzü böyle gündüze ayarlayayım. Yani daha güzel yeşillik falan daha güzel gözükür diye tahmin ediyorum. Bu tarafa yol yok zaten, kapalı herhalde bize, değil mi? Bakayım. Aynen, orası kapalı. Abi böyle geze geze göre göre gideceksin. Yani aldın mı direkt yükü hemen at, atana, attın mı sarmıyor yani. Böyle bakacaksın haritanın şeylerine, inceliklerine, ince detayları zaten çok önemli. Yaptıkları böyle evlere, yollara arkadaşlar, kenarlarda duran arabalara kadar yani. Bunlar çok önemli detaylar. Bak sert virajlı yollar yapmışlar mesela bazı yerlere. Buralardan yavaş geçmek zorundayız. Yoksa deviri veririz yani. Ben geçen bölümlerde devirmiştim. Grand Utopia çekerken, evet. Burada hatta çok böyle sıkıntı yaşadık. Uyuduk muyuduk bir şeyler oldu. Yükü geç teslim etmiştim. Öyle gecikmeli, öyle bir sıkıntı yaşamıştık yani. bir nokta bire göre işte yeni gelen haritada şehirler falan filan. Burası biraz böyle dağ yolu, tırmanma yolu gibi olmuş. Ama o kadar da şey değil yani, zorlu bir yol değil. Ee, görsel olarak abi şehirler efsane olmuş. Hani girdiğinizde, şehire girdiğinizi anlıyorsunuz zaten. Bak kocaman köprü yapmış mesela adam buraya. Görüyor musun? Şehre baksana abi. Abi şahane yapmış yani burayı. Köprünün altına güzelce yerleştirmiş. Kaldı bir kilometremiz arkadaşlar. Bayır aşağı saldım zaten. Burada epey dik bir bayırmış yani. Arabayı salmaya gelmiyor. Evet, şehre girdik arkadaşlar. Burada yükümüzü güzelce teslim edeceğiz birazdan. Gerard Mere'deyiz.
Şuradan döneceğiz. Nereye basıyorum? Nereye? Şöyle abi yükümüzü güzelce teslim edelim. Şöyle bir zorlayalım mı ya? Zorlu olsun biraz. Park etmek. Bazen kendime böyle değişiklikler yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Yani buraya da bilmiyorum ki nasıl gireriz. Şöyle abi tam tur döneyim, oraya geri geri yanaşayım ben. Oy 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 oy, çok hızlı mı şey yaptım sanki. Şöyle hafif topla abi. Abi tam topla. Olmadı ama hayırlısı bakalım. Aha olmuş. Fena değil arkadaşlar. Çok güzel park edemedik ama olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar vaktimiz var mı? Şöyle bakayım dakikaya, güzel. Bir de arkadaşlar şeye gidelim. Şu yeni şehirlerden Gerardmer'den Los Sandra Los Sandra Gelese'ye gidelim. Buradan oraya gideceğiz. Şöyle. Bir altı kilometrelik bir yolumuz da var. Onu da bir görelim istiyorum arkadaşlar. Şöyle alayım abi. Abi işimiz neredeymiş? Yakın değil mi? Tamam. Yükümüzü teslim ettik zaten buraya. Baş, şu an yükümüz yok. Hızlı bir şekilde ona gidelim arkadaşlar. Ondan sonra oyalanmadan şuradan mı döneceğiz? Aynen. Diğer yükümüzü alalım. Allah. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Abi bir şey var mı? Yaşıyorsun değil mi? Tamiri tadilat yeri var mı abi burada? Aa, yanımda varmış şurası. Şuradan bir girelim arkadaşlar. Önce bunu bir tamirat yapalım. Ondan sonra hemen yükümüzü alacağım.
En azından yolumuzun üstündeymiş. Hemen şöyle. Tamamdır abi. E o kadar şehir içinde hızlı kullanırsan olacağı bu Burak yani. Ne olacak? Şuraya da yolun ortasına böyle bir şey koymuşlar arkadaş. Baksana durmuyor yani. Evet. Arkadaşlar. Gerard Mer'den Losandra G L S'ye gideceğiz. Şöyle şu iş abi. Şunu alabiliriz. Neredeymiş yükümüz? Abi sert döndüm ha. Şu direksiyonda. Bağla abi gidelim. Gomme ne taşıyacakmışız? Motosiklet tekerleği. Yine mi? Geçen de onu taşımıştık. Evet arkadaşlar, Losandre Gere neydi? Abi. Losandre G L S'ye gidiyoruz. O da yeni şehirlerden. Bu bir nokta ikide gelen yeni şehirlerden birisi arkadaşlar. Şöyle dönelim. Abi şehirleri gerçekten güzel yapmışlar. Bir de o işte yeni şehri ben merak ediyorum. Losandre'yi. Oraya da gidersek süper olacak. Ben de çok merak ediyorum. En azından sizlere de hep birlikte, benimle birlikte siz de görmüş olursunuz. Abi yine aynı yoldan mı gidiyoruz? Bana mı öyle geliyor? Abi burada sollama yapılmaz ama biraz şey olacak gibi. Sollayacağım sizi gibi.
Bak karşıda adam beni görünce hemen yavaşladı, gördün mü? Thanks. Yok, bu seferki farklı bir yol arkadaşlar galiba. Yükümüzü teslim eder etmez hemen bir yük daha aldık. O yüzden hava hala böyle alacakaranlık gibi. Allah, burası biraz sertmiş. Eyvah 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 eyvah. Az daha deviriyorduk ha. Az daha deviriyorduk. Dorseyi deviriyorduk az daha. Neyse ki topladık. Yani virajı kestiremedim daha evvelden. Dönerim diye tahmin ettim ama yok. Bak burada da yine öyle bir viraj var. Mesela. Buradaki daha fenaymış hatta. Tam tur döndük yani. Uh. Abi bu nasıl bir viraj ya? Buraların yolları bayağı bir sıkıntılıymış ha. Ben size söyleyeyim. Yani büyük dorseyle zor dönüyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir de bayır yukarı çıktığımız için daha doğru tırmanıyoruz arkadaşlar. Bir de bunun inişi de var. Onu da şey yapalım yani, belirtelim. Her çıkışın bir inişi vardır. Evet, bu tarafta ne varmış? Abi bir şey yok, dağlık araziler ya. Sessiz sakin arkadaşlar yollarda. Tam böyle sabah erken saatlerde yola çıktık, çok zevkli oluyor aslında bu saatler. Bura ne abi? Bura benzin istasyonu mu? Yok, pardon, H G S geçiş yeriymiş. Oradan da farklı bir yerlere gidiliyor galiba. Biz dağ yolundan devam ediyoruz.
seksen kilometre hız sınırı var. Ama şu ileride bir kav bir şey var. Kaza olmuş galiba burada. Aynen. Ya da polis birini yakalamış gibi bir görüntü vardı. İleride bir park yeri var. Benzin istasyonu, artık dinlenme yeri gibi. Şöyle göstereyim abi. Aynen. Güneş tam karşımızdan doğacak birazdan. Ama yetişebilir miyiz bilmiyorum yani gün doğumuna. Abi ben şöyle inceden sollasam nasıl olur? Gelen giden yokken hazır. Bayağı hız almışım çünkü. Abi şöyle seni de bir sollayayım. Sen de çok yavaş gidiyorsun. İleride evet görüyorum viraj var. Zaten orada bir yavaşlayacağız mecbur. Çok da yavaşlamaya gerek kalmadı. Arkadaşlar bayır inerken çok hızlı bir şekilde indim. Ee, Allah burada tümsek varmış ya. Şehire geldik arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçeyim şehirden. Abi bizim teslim etmemiz gereken yer burası herhalde. Ne tarafta? Sol tarafa mı sağ tarafa mı? Ha, sol tarafaymış. Abi peki şehir içi burası çok küçük bir şehirmiş. Onu da söyleyelim. Çok ufak bir yermiş. Sıkıntı yok ama güzel. Yani ufak tefek bir şehir. Şöyle bir bakayım da abi. Bakayım. Aynen aynen aynen. Burası çok küçük bir yermiş. Dümdüz. Ama şurası özellikle Stilmar. Stelmar. Burası çok hoşuma gitti. Daha buralara gitmedim. Daha büyük yerler var gördüğünüz gibi. Buraları da merak etmiyor değilim inşallah. İlerleyen zamanlarda oralara da gideriz arkadaşlar. Yükümüzü teslim edelim ve videomuzu burada bırakalım arkadaşlar. Bunu buraya zor park ederiz ya. Hadi hayırlısı. Hoppa, ne oldu?
Aa, fark ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.